Sevgili izleyiciler, Kuzguncuk'a geldik. Şimdi Kuzguncuk'ta en meşhur olan noktalardan bir tanesi olan İlya'nın Bostanı eski adıyla. Yaklaşık burası 700 yıllık bir mekan. Şu anki yeni adı Kuzguncuk Bostanı. Buradaki seralarda buranın yerel halkı kendine ait tarımı yapıyor. Sadece kendi ihtiyaçlarını gidermek için burada ekip biçiyorlar. Şimdi ekranın sağından o bostana gidelim bakalım içeride neler var. Bir bostanı da yerinde görelim. Görüldüğü gibi burada küçük küçük yerler ayrılmış. Buradaki kısımlarda buranın yerel halkı kendine yetecek kadar ürünleri ekip biçiyor burada ve kendine ait organik gıda üretiyor. Dönem dönem burada bu ekenlerin isimleri değişiyor, kura çekiliyor. O kura neticesinde kim hak kazandıysa bir yıl boyunca burasını ekip biçiyor. Çok güzel bir şey. Tabii eski yıllardaki kadar artık popülerliği kalmamış buranın. Ama hemen şuradaki tarihi evlerin önünde böyle gösterirsek eğer evleri de muhteşem bir görüntü var. Kuzguncuk'a geldiğiniz zaman mutlaka bu Kuzguncuk'taki bu bostanın olduğu yeri de gelip görmelisiniz. Tabii şu anda henüz daha yeşermiş durumda değil. Yeni ekip biçilecek. Yeşerdikten sonra bence daha da harika görüneceğine inanıyorum.